Yani onun sonraki sorusu, yani bir insanın e, ruhu olarak yani sağlık problemi, sağlık probleminden dolayı o bir şeyler görüyor e, ama biz yani dışarıdaki insanlar görmüyor. E, işte o kişiyi deli yerine koymak, he, deli yerine koymadan nasıl sakinleştirebiliriz ve o gerçekten de öyle şeyler görüyor olabilir mi?
Tabii ki de böyle hastalıklarımız da var. Normal kişilik bozukluklarının salınımı da oluyor. Biz buna psikoz diyoruz. Yani gerçekle hayal olan şeyi ayırt etme yeteneğinin kaybolmasına biz psikoz deriz. Bunun en ağır formu şizofreninin en ağır formlarında görülür. Normal depresyonda da psikoz görülebilir. Anksiyetenin ağır uçlarında da yine psikotik salınımlar olabilir. Zaman zaman bizim hayatımızda da gördüm mü görmedim mi, duydum mu duymadım mı gibi şeyler olabilir. Yani bunların yine değerlendirilmesi gerekir. Şimdi bir kişi mesela şizofreni hastalarında, bana gelen hastalarda özellikle mesela diyelim ki bana diyor ki bir kalem görüyorum diyor.
Hı hı.
Ben ona hayır kalem yok demiyorum. Çünkü onun o kalemi gördüğünü biliyorum. Onun beynindeki o hormonal ve yapısal değişiklikler onun orada bir kalem görmesine sebep oluyor. Algısal yanılsama oluyor orada.
Hı
Benim görmediğim şeyi o görebiliyor. Ve ben ona kalem yok dersem o zaten anlaşılmadığını hissedecek. Yani orada bu yine tabii ki de sizin göreviniz değil ama e, evet senin gördüğünü biliyorum ama şu anda ben göremiyorum onu. Hani sen görüyorsun ama ben göremiyorum. Hani bu konuda yardım almak ister misin? Diyerekten e, yine doktora yönlendirilebilir böyle kişiler. Bunun daha ileri safhasını kişi aklını kaybedecekmiş gibi hissedip hani bunu gören ve yaşayan kişi, çünkü sadece kalem görmüyorlar, birçok şey görebilip duyabiliyorlar. Ee, eğer ki akıl sağlığını kaybetmek üzere olup ya da kaybetmiş olup kendisine ya da başkasına zarar verme riski varsa biz bu hastaları savcılığa, yakınları tarafından savcılığa bildirerek, çünkü doktora gelmeyi de kabul etmezler genelde, zorunlu yatış protokolleri uygulayabiliyoruz.
hı.
Çünkü bu kişinin doğru ve yanlışı ayırt edemediği gibi kendisi için doğru ve yanlışı da ayırt edemeyeceği için zorunlu olarak tedavi edilme e, haklarını uygulamaya koyuyoruz.
Anladım. Ya o zaman o, o hayalindekini dışarıda gerçekmiş gibi göz yani görüyor o kişiler.
Tabii ki, tabii ki. O gerçek mi, hayal mi ayırt yani onun da aşamaları var. Kişi mesela bazen görüyor, diyor ki ger görüyorum ama diyor bence gerçek değil diyor. Bunun farkında oluyor.
Hı,
Kimisi ona közü körüne bağlı oluyor. Görüyorum var ya görmüyor musunuz gibi böyle öfkelenebiliyor başkalarının görmemesine. Ama dediğim gibi derece derece.
anladım.